Merhabalar. Bugün sizlere yurt dışına kargo gönderimi gerçekleştirilirken mutlaka temin etmemiz gereken evraklardan biri olan proformadan bahsedeceğim. Yapılacak işe istinaden ön fatura ya da teklif anlamına gelen fatura çeşidine proforma fatura denir. Yurt dışına numune gönderimi gibi durumlarda kullanılan önemli bir fatura çeşididir. Proforma fatura hazırlandığında karşılığında hizmet verilmesi ve malzeme sevkiyatının yapılması ya da ödeme gerçekleştirilmesi beklenilmez. Çoğunlukla ihracat ve ithalat işlemlerinde gerekli bilgileri içeren bu fatura türü dış ticarette bir teklifi ya da iş süreçlerini daha verimli sürdürmeyi amaçlayarak kullanılır. Özellikle küresel pazarda dış ticaret süreçlerini hızlandırmak taraflar için çok önemli olduğundan proforma fatura hazırlamak çok tercih edilir ve yurt dışına kargo gönderirken gerekli evraklar arasındadır. QuickShipper ile yurt dışına kargo gönderdiğinizde panelimize girmiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda konşimento oluşurken proforma da otomatik olarak oluşur ve tekrar bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Proforma gibi merak edilen konular hakkında iletişim bilgilerimizden bizlere ulaşarak ya da kanalımızı takipte kalarak bilgi almaya devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.